Evet, bugünkü programımıza Servus diyerek başlamak istiyorum. Çünkü Bavyera'nın nadide güzel köylerinden birindeyiz. Yanımda da bugün konuk olarak Hatay'ın bağrından kopmuş kulak burun boğaz uzmanı Fikret Harman hocam. Evet hocam.
Servus.
<laughs> Servus.
<laughs> Merhabalar.
Evet, birlikte gelme fırsatımız oldu hocamızla e, buraya. Çok da isabetli olmuş gerçekten, değil mi?
Evet.
Ee, yaklaşık iki üç gündür buradayız.
Evet, evet.
Ee, Almanya'yı uzaktan görmek, duymak biraz farklı. Tabii burada hemen Servus'la başladık. Bu da e, birçoğumuzun Almanca derslerinde öğrenemediği şeyler. Çünkü bu bölgede e, merhaba yerine veya selam yerine hep Servus veriyorlar.
Hallo yerine evet, servus.
Servus diyorlar.
Evet, evet.
Merhabada da e, alasmalık, e, alasmaladık derken de aynı şekilde hep Servus diyorlar. E, öylece öğrenmiş olduk. E, tabii bunun dışında daha birçok farklı şeyleri var. Dolayısıyla şimdi hemen konumuza gelmek istiyorum hocam. Şimdi e, neticede Almanya'da doktor olarak çalışmak isteyenler e, Almanya'da on altı eyaletlerden birini seçmek zorunda.
Buyur, buyur. Evet.
Sizce eyalet seçimi neye göre yapılmalı? Yani gördükten sonra mı yapılmalı ya da işte e, duyulanlara göre mi yapılmalı? Sizin fikriniz nedir bu konuda?
Bence on altı eyaleti tek tek e, öğrenmek lazım. Yani kişinin, doktorun daha doğrusu araştırma yapması gerekiyor ve kişiye en uygun olan yeri seçmesi lazım. Örneğin yeni mezunsa e, yani e, şey sınav, yani asistanlığı kabul edip e, şey sınavına girebilir.
Evet.
Ne diyorsunuz ona? E, F S P değil de şey e, Kenntnisprüfung'a girebilir.
F S P mi diyorsun? Kenntnisprüfung. Ha, direkt denk, denklik sınavı.
Evet. Evet, direkt zaten aynı yerde asistanlık yapacaktır. Fakat e, eski uzmanlar veya e, yani yirmi yıl, on beş yıllık uzmanlar için en ideali e, işte T E L K F S P'yi alıp veya Ärztekammer'ın e, Fachsprachprüfung'unu alıp yoluna devam etmesidir. Yani kısa yoldan e, normal e, sahaya girmesidir. Fakat yeni mezun olan arkadaşların en ideali tabii e, kendine göre seçim yapması uygun olur bence.
Evet.
Kişiseldir yani daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Tabii kişiye özel işte, yani biz de işte e, hani böyle ara ara bilgilendirmeler yapıyoruz biliyorsunuz.
A, kişiye özel, evet, evet, evet.
Yani e, Almanya'ya sık sık geliyorum. En çok e, zaten denklik konusunda deneyimi olan şirketlerden biriyiz. E, doktorlar olsun, hemşireler olsun, işte teknik meslekler olsun.
Doğru, doğru.
E, birçok alanda çalışıyoruz. Siz de yanımdasınız birkaç gündür. Gördünüz yani e, e, çalışmalarımızı.
Evet.
E, daha da güzel şeyler yapacağız inşallah. Tabii ki bu e, internet güzel bir şey ama aynı zamanda da kötü bir şey diyorum. Çünkü sosyal medyada e, mikrofonu alan veya işte e, telefonunu alan Video çekiyor, bir şey bil, bilmeden, etmeden veya çok az bilgiyle e, yanlış yönlendirmelere sebebiyet veriyor.
Maalesef, maalesef.
O yüzden de hani e, doktorlar da e, yani sizin de dediğiniz gibi kişinin durumuna göre bu değişiklik gösterir. Doğru mu hocam? Yani biz de zaten hep aynısını diyoruz.
Evet, evet.
O yüzden hani bazıları arıyor ya kaça yapıyorsunuz? Kaça yapıyorsunuz da neyi kaça yapıyoruz? Ya önce, önce bir nereye gitmek istiyorsunuz?
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Sizin durumunuz nedir? Bir önce sizi tanıyalım diyoruz. Ondan sonra yardımcı olalım, yol gösterici olalım. Ha, siz de misal uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. Hatta uzun bir yolculuk yaptık.
Evet.
Beraber geldik.
Doğru, doğru.
Yani size de misal daha önce bizim vesile olup getirdiğimiz ve buraya Almanya'ya gelen doktorlarla görüştürdüm sizi de.
Doğru, doğru, doğru.
Sizin için de umarım çok yararlı olmuştur değil mi seçiminize?
Mutlak, mutlaka. Hekim arkadaşlara bir tavsiyede bulunacağım. Genel olarak hep e, profesyonel firmalara karşı bakış açıları çok çok ön yargılı. E, bu haklı olabilirler ancak tüm firmalar e, aynı değildir. E, değişik e, teklifler alabilirler. Onu harmanlayıp yüz yüze görüşme yapsalar daha ideal olur. Önemli olan firmanın samimi olması. Yani e, ağzını hemen Euro'dan bahseden bir firma olduğu zaman e, imtinayla yaklaşmalarını tavsiye ediyorum ben. Elbette bedelini verecekler. Elbette bedelini vermeliler.
Tabii.
Çünkü sonuçta firma gece gündüz çalışıyor. Tercüme boyutunda, istihdam boyutunda e, muazzam bir emek e, sarfiyatı var. Gözümle gördüm çünkü. E, bedelsiz olmaz ama ne kadar erken e, yol kat, e, kat edebilirse hekim kendisi için bir avantajdır.
Evet.
Entegrasyon için, uyum, adaptasyon için, e, parasal boyutu da önemli tabii. Çünkü e, çalışmaya başladığı zaman hem para kazanacak hem e, ortama ayak uydurması için, entegrasyon için hızlı bir adım atmış olacak. Yani hayatından zamanı çaldırmamış olacak. Firma e, buna bir ivme kazandırıyor.
Evet.
Ha tek başına gelip de e, bu işleri yapan e, hekim arkadaşlarımız da var. Yani aprobasyon sürecini, iş bulma sürecini vesaire şansları yaver gitmiştir.
Evet.
Yani iki yıl, üç yılda e, alabilir. Fakat firma e, bu süreci e, daha da kısaltıyor. Ben bunu gördüm.
Evet.
Bunu yaşadım. E, sizinle de tanıştığımıza çok çok memnun oldum. Gerçekten e, düzgün bir firma.
Eyvallah, sağ olun.
E, ben e, kefilim. E, ama özellikle de e, Adil Bey için tabii. Yani söylediğinin arkasındadır.
Teşekkürler.
Yani adam gibi adam.
Evet.
Öyle diyeyim.
Sağ olun hocam. Ee, biz zaten e, biliyorsunuz hani sadece e, danışmanlık ayağında değil, tercüme ayağında da yetkiniz.
Evet.
Yani özellikle Alman elçiliğinin bize vermiş olduğu akreditasyondan dolayı e, tercümelerde e, yetkiniz ve artı tercümelerde şöyle bir ek bilgi de vereyim. Bizim tercümeler için aldığımız ücretlere mukabil biz bir de Abrechnung diyoruz işte. Hani ücretlendirme.
Evet. Evet.
E, Yazılı olarak bunu veriyoruz ve bu Almanya'da da geçiyor. Almanya'da bunu bazı yerlerde direkt Arbeitsagentur'un işte şubeleri, hani burada Job Center'da diyorlar, farklı isimleri var. Oralara bunlarla başvurup para iadesi alabiliyorlar doğrudan. Artı e, en kötü bazı yerler hani vermeyebilir. Onun ön hazırlıkları biraz farklı, prosedürleri farklı ama her halükarda Almanya'ya geldikten sonra çalışmaya başladı mı kişiler bunu vergi iadesinde kullanabiliyor. Yani bizim e, e, tahsil ettiğimiz ücret zaten e, geri dönüş sağlıyor kişilere de.
Kullanabilir. Evet, evet. Evet, evet.
Yani bu da bir artı e, kazandırır e, bizimle çalışacak olan doktorlara. Bir de zaten e, bu tür tercümeleri herkes yapamıyor. E, Almanya'da yaptırmaya kalksanız e, çok e, ücretler e, Türkiye ile kıyaslanacak gibi değil. En ucuz sayfası otuz Euro'dan başlıyor.
Doğru, doğru. Doğru.
Yani biz o konuda e, gerçekten e, biraz daha e, şey yapıyoruz, e, uygun fiyatlarla yardımcı oluyoruz.
Evet.
Paket fiyatlarımız da var biliyorsunuz. İşte tercümesidir, danışmanlığıdır.
Doğru, doğru, doğru.
E, şimdi işte bir de e, bu Zusage olayları var hocam biliyorsunuz. Zusage ile ilgili hani ben hep şunu söylerim. Biz bugüne kadar hani hep Zusage'de birazcık e, geri adım attık. Niye? Çünkü e, Almanya'da şöyle bir şey var. E, hastane veya doktor, sizi işe alacak olan doktor diyor ki ya ben seni görmeden, seninle e, mülakat yapmadan ben sana Zusage veremem diyor.
Evet.
Hani bu şey gerçeği sen de bizzat yaşadın.
Evet. Haklı ama haklı.
Hani bazıları da bazıları da hemen diyor yok ben sana Zusage veririm, şu kadar para alırım.
Tanımak
Ya iyi de sonradan o Zusage'nin gerçek dışı olduğu da ortaya çıkıyor.
yanlış. Evet.
Çünkü Almanya'da öyle e, işte afaki bir şekilde e, bir belge hazırlamak mümkün değil.
Doğru, doğru.
Yani gerçekliği olmuyor burada. Arkasını doldurması gerekiyor kişinin. O yüzden hani Zusage tabii ki e, gerekli ama e, birçok eyaletlerde Zusage'nin yanı sıra farklı alternatifler de var.
Evet.
Ben zaten bu alternatiflerle ilgili birçok doktor, doktor arkadaşa da yardımcı oldum. Yani e, Zusage tabii ki bağlayıcı olduğu için her iki taraf için de o yüzden e, bence buna bundan biraz daha imtina etmek gerekiyor.
Evet.
Ama neticede buraya geldikten sonra da artık göz göze baktıktan sonra e, karar vermek daha kolay olur.
Doğru, doğru.
E, siz de zaten e, birkaç yerle görüştünüz ve nihayetinde e, birebir önümüzdeki hafta herhalde e, görüşmelerimiz olacak.
İnşallah, inşallah.
Sizin için de hayırlısı olur diye ümit ediyoruz.
Evet. İnşallah.
Yani sizin e, bu Zusage e, kısmında doktor arkadaşlara önerdiğiniz, e, önereceğiniz neler var hocam?
Öncelikle dili iyi kavramaları gerekiyor. Yani minimum B iki seviyesini almaları gerekiyor.
Ondan sonra zaten e, yollar açık olur diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Tabii. Yani dil dil gerçekten çok önemli bir.
E, sorun evet, evet, evet. Evet. Onu açtıktan sonra da e, yollarına devam edebilir. Yani e, Almanya sosyal bir devlet, adil bir devlet. E, ondan sonra hekim hekimler açısından söylüyorum tabii.
Evet.
E, hakkını e, kesinlikle yemez hiçbir kurum. E, yani ne ne yeri ne yedirir.
Evet.
E, bu önemli bizim açımızdan.
Evet.
E, gerçekten önemli.
Evet.
İtibarı olan bir meslek Almanya'da. Yani bundan yirmi yıl önceki Türkiye gibi itibarlı olan <laughs> bir meslek.
Kesinlikle.
Üzülüyoruz tabii. Yani ülkemiz adına gerçekten üzülüyoruz.
Evet.
Ben yirmi beş yıllık uzmanım, yetişmiş bir uzmanım. Ona rağmen buraya gelmek zorunda kalıyoruz. Buradaki insanlara hizmet edeceğiz.
Evet.
Öyle. <laughs>
<laughs> Dolayısıyla tam aslında değinmek istediğim noktalardan birine de değinmiş oldunuz. Şu an Türkiye'nin kanayan yarası diyebiliriz bu konuya.
Evet, evet.
Ama ben araştırmalarımda hep şu, şu konuya değiniyorum. Yani yaptığım araştırmaların neticesinde Türkiye'de senede on beş bin kişinin mezun, yani tıp alanında mezun olduğunu gördük.
Evet.
Yani on beş bin de çok büyük bir sayı. Yani bu on beş bin mezun olan doktor arkadaşlarımızın hepsi Türkiye'de istihdam olamıyor ki.
Doğru, doğru.
Yani böyle de bir gerçek var.
Doğru.
E şimdi e, özelde e, üç beş kuruşa çalışmaktansa gelsinler bari burada öğrensinler.
Doğru, doğru, doğru.
Belki kendilerini daha da geliştirirler ve e, kesinlikle ben şundan eminim.
Tabii, tabii, tabii.
Buraya gelecek olan doktorlar veya gelmiş olan doktorlar Türkiye ile bağını zaten koparmıyor ki.
Tabii, tabii, tabii.
Yani bir şekilde geri dönüyorlar veya işte e, uzmanlaşarak vesaire geri dönüyorlar. Hani e, TUS, TUS diye bir şey yok örneğin, değil mi?
Evet, evet.
Yani yeni mezunlar için ben hep he, ideal bir şey.
Tabii, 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 tabii. İdeal, ideal, ideal. Evet, evet.
Sadece diyoruz ki TUS yerine B iki Almanca öğrenin, değil mi?
Doğru, doğru, doğru.
Almanca öğrenin, sınava girmeden işte gelin hem paranızı kazanın hem işte kendinizi geliştirin. Daha sonra da e, ister ülkenize geri dönersiniz, ister ülkenize yatırım yaparsınız, ister ülkenize sırtınızı dönersiniz.
Evet.
O size kalmış bir şey. Ama e, yani e, şu e, son geldiğimiz buralarda gezdiğimiz günlerde de hocam siz de gördünüz. Yani burada e, pazar günleri özellikle her yer kapalı, değil mi? <laughs> Yani insan Türkiye'yi özlüyor o zaman.
Doğru, doğru.
<laughs> Yani e, birkaç doktor arkadaş e, videomu izledikten sonra e, zaten gülecektir bu konuya. Onlarla da konuşmuştuk. Hatta geri dönmeyi düşünen doktor arkadaşlar veya başka mesleklerdeki arkadaşlar bile vardı. Ya işte burası çok sıkıcı falan filan diye. Ya tabii ki e, biz de diyoruz ki yani e, huzur arıyorsanız işte Almanya, değil mi?
Sıkıcı değil aslında da yapacak çok şey vardı aslında.
Çık çık. Ama he, ama mutluluk Türkiye'de hocam. Doğru mu? <laughs>
Bakış açısına bağlı bence.
Ya tabii ki bakış açısı. Yani bence gitmek isteyenler gitsin, e, gelmek isteyenler gelsin.
Evet, evet, evet. Tabii kesinlikle, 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 kesinlikle.
Yani her herkes e, ama her zaman e, yani ben şundan yanayım. Ya buraya da gelse, Türkiye'de de bu mesleğini yaşıyorsa, yani e, bu mesleğini e, gerçekten e, güzel bir ortamda yapabilmeli.
Evet.
Yani Türkiye'de işte görüyoruz hani yani Türkiye'den gitmek isteyen doktorlar hani bazıları duyuyoruz işte şiddete maruz kalıyor.
Kesinlikle severek, evet. Hakkını alarak. Evet, evet. Maalesef.
Saygısızca davranılıyor bunlara vesaire. Yani e, bunlar üzüyor insanı.
Maalesef, maalesef.
Yani doktor olmuş adam.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Doktorları e, bu şekilde rencide edici davranışlar tabii ki e, o adamı orada tutmaz. Yani bilmiyorum, mutlaka siz de yaşamışsınızdır hastanelerde.
Evet, evet. Doğru, doğru. Mutlaka evet, evet.
Türkiye'de maalesef böyle bir dinamik var ama burada işte geliyorsun, korna dahi basmıyor adamlar.
Ba- evet, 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 evet.
Bizde ama hemen bir dakika gecikti mi bir şey hemen o ayağa kaldırıyorlar.
Burada insana insana saygı var, doğaya saygı var, hayvanlara saygı var.
Evet.
İnsanların birbirine karşı iltifatları muazzam, mükemmel.
Evet.
Sakin bir ülke. Ee, bu açıdan gerçekten yaşanabilecek bir ülke.
Evet. Evet. İyi, o zaman size de buradaki hayatınızda artık geleceğinizde e, başarılar dileriz.
Gerçekten. <laughs> Çok teşekkür ederim.
E, sizlerle bağımızı koparmayacağız.
Sizlere de başarılar dilerim.
Aynı diğer doktor arkadaşlarla koparmadığımız gibi de.
Sağ olun.
İnşallah bu seyahatimizde daha birkaç yere daha gideceğiz. E, fırsat bulursak e, bazı doktor arkadaşlarla yine bir araya geliriz. E, ve belki bir canlı yayın falan gibi bir şeyler ayarlayabiliriz.
Tabii ki.
Ee, onun dışında e, herhangi bir merak ettiğiniz şeyler varsa arkadaşlar bize yazın. Biz yaklaşık e, iki hafta e, buralardayız. E, Fikret Hocam olsun, diğer e, doktor arkadaşlarımız olsun Almanya'ya gelmiş olan. E, genelde hepsi e, yardımcı olmak için e, ellerinden geleni yapacaklarından eminim. O yüzden e, gelin bizlere danışın. Bizim kapımız sonuna kadar açık. Her zaman sizleri bekleriz. Berliner, değil mi?
Berliner.
İsmimizi de sonunda söyleyelim.
Be- Berliner. Servus.
Berliner.
Servus.
<laughs> Ve Servus diyoruz <laughs> bayandan.
Servus.
<laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.